Dağların karları erimeden gel. Yazım senin, kışım senin yar. Hasretin boynuma dolanmadan gel. Adın cennet, gözlerin bahar.
Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine bugün neredeyim? Alacaoğlu köyündeyim. 1350 metrekare köy içerisinde, köy mücavir alan içerisinde kalan bahçe konumunda bir yerin tanıtımını sizlere yapmak için kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım. Valla karlar da yavaş yavaş erimeye başlamış. Bakalım bu yerimizde zaten drone görüntüsünden de izlediniz yukarıdan. Köyümüz çok güzel. Gölün'e de yaklaşık 15-16 kilometre mesafede. Orman köyü ama hani doğasıyla, coğrafyasıyla da harika, havasıyla da harika bir yerimiz. Kameramızı da alıp şöyle ufaktan da gösterelim sizlere. Burası, buralara köy iç yollar. Burası da köy iç yolları. Evler zaten burada. Bu köyün hani yerleşkesi biraz dağınık yerleşke. Yani toplu olarak değil. Biri evin orada, biri burada, biri şurada, biraz dağınık bir yerleşke içerisinde ama o yüzden dersiniz ya burası köyle alakası var mı yok mu diye tereddütte kalabilirsiniz. Kalmayın diye söylüyorum. Burası köyün iç kısmı, yeri. Yani yerimizde şöyle gösterelim. Yerimiz de burası. 1350 metrekare bir yer. Kapıdan da içeri ya ucudan da gördünüz aslında ama su sorunu yok. Suyla da işiniz yok. Şöyle ben atlayayım geçeyim. Yerimiz böyle. Bakın buralara yaklaşık kestanelerde böyle aşı kestanesi yapmışlar. Görüyorsunuz. Etrafı tel çitle çevrili, su problemi yok. Su bol bu köyde. Su aşırı derecede bol. Buraya çok güzel sebze meyve bahçesi yapabilirsiniz. Meyve bahçesi de yapabilirsiniz. Yaz, kış güldür güldür akan, hemen üstte dere var zaten, çeşme var. Aşırı da çeşmenin suyunda bak zaten buradan böyle vermişler. Gördüğünüz gibi. Bu su solmuyor. Üstte çeşme var. Çeşmenin fazlalık suyu da buraya geliyor. Çok güzel. Bak zaten meyvelerin ne kadar şımarık olduğunu düşünün yani. Oldu, güzel. Bak orada döngel. Ne aşılamışlar oraya, bak bir şey aşı yapmışlar. Aşı ne kadar böyle zevkle tutmuş, zevkle tutmuş aşı. Onu göstereyim. Bakın. Aşı ne kadar Keyifli tutmuş. Bunu cevize aşı yapmışlar. Evet. Bakın. Aşı cevizi dedikleri. Bakın. Cevizi aşılamışlar. Ne kadar böyle şımarık bir şey yapmış. Yerini sevmiş yani. Yeri de güzel. Yerde böyle eğim eğim yok yer. Hani eğim olasılığı yok. Yumurta durmaz. Kıvamında 1350 metrekare bir yer. Burayı alacaksınız. Kafanızı dinleyeceksiniz. Çilek ekeceksiniz yazları. Domates, biberinizi ekeceksiniz. Keleminizi ekeceksiniz. Lahananızı ekeceksiniz. Her türlü kafa dinlemeye uygun. Diğer yerlere göre fiyatta bütçeye makul diyeyim. 0532 067 09 39 nolu telefonlarımızdan da bu yerimize bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Nacizane kanalıma da abone olmayı unutmayın. Değerli abilerim, ablalarım. Sağ olun, var olun.